Herkese günaydın. Şimdi Krasnoyarsk'a vardım. Yolculuk çok güzel geçti benim açımdan. Manzaralar çok güzeldi. Böyle tayga ormanlarının arasından geldik. Şimdi de havanın böyle güneşli olduğuna bakmayın. Aslında çok soğuk. Eksi on yedi derece. Hissedilen de eksi yirmi iki sanırım. Biraz soğuk bir günle başlıyoruz Krasnoyarsk'a. Şimdi şehre doğru ilerliyorum. Önce bir kahve içmeye geldim. Çok tatlı bir yer. Biraz içeriği göstereyim size. Manzara da bu şekilde dışarıda. Şimdi böyle çok güzel bir kitap ve kahve sergisine geldim. Burada bir arkadaşım var Krasnoyarsk'ta. Onlar beni getirdiler. Biraz etrafı göstereyim. Güzel, yerel bir deneyim oluyor benim için de. Herkese günaydın. Bugün Krasnoyarsk'taki ikinci günüm. Dün burada yaşayan bir arkadaşımla buluştuk. Onunla biraz vakit geçirdik. Ee, çok fazla çekim yapamadım ayıp olmasın diye. Ama bugün her yeri güzelce çekeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi kar yağmaya başladı. Ben bu havayı daha çok seviyorum. Dün güneşliydi. Bence güneş böyle Sibirya'ya çok fazla yakışmıyor. Böyle karlı hava daha güzel duruyor diye düşünüyorum. Şimdi olduğum yeri göstereyim size. Bir tepeye doğru çıkıyorum. Bu tepeden hem şehri güzel görebileceğiz hem de bir şapel var. Onu göstereceğim. Böyle bir merdivenden ilerliyorum yukarı doğru. Merdiven bir yere kadar geliyormuş. Sonrasını böyle yürüyerek çıkmak gerekiyor. Ama çok dik değil zaten ve manzara çok güzel. Birazcık şehrin manzarasını göstereyim.
Şimdi şapele vardım. Bu şapelin özelliği on rublenin üzerinde fotoğrafının olması. Onu da göstereyim size şöyle. Aynı zamanda tabii ki yüksek bir yerde olduğu için de etrafındaki manzara çok güzel. O yüzden de sık ziyaret edilen bir yer. Şu anda pazar sabahı olduğu için kimse yok ama normalde kalabalık oluyormuş. İçerisi böyle. Çok küçük aslında. Burası bin sekiz yüz beş yılında kurulmuş ve Karaulnaya Tepesi'nin zirvesinde yer alıyor. O yüzden de dediğim gibi manzara çok güzel. Ama dışarıda çok rüzgar olduğu için muhtemelen sesim gelmeyecek. O yüzden buradan söyleyeyim. Hem şehrin manzarasını hem de nehri görebiliyoruz buradan. Birazdan nehrin kenarına ineceğim. Orada daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Pencereden biraz göstereyim. Şöyle biraz ara sokakları da göstereyim. Burada yine böyle küçük tatlı ahşap evlerden var. Bu arada hava da düne göre biraz daha soğumuş. Artık Aralık da yaklaşıyor. İyice kara kış başladı Sibirya'da. Aynı zamanda doğuya doğru ilerledikçe kış şartları biraz daha sertleşiyor. Krasnoyarsk biraz da kuzeyde yer alıyor Novosibirsk ve Omsk'a göre. O yüzden burada daha sert bir hava var. Dün burada yaşayan arkadaşıma sordum en düşük kaç derece gördün diye. iki bin on iki yılında burada eksi kırk üç derece olmuş. En soğuk onu görmüşler. Ben de bu Trans Sibirya gezimin sonunda karayoluyla Yakutsk'a geçmeyi düşünüyorum. Muhtemelen varmam aralığın ortasını bulur. Orada da eksi elli dereceleri görme ihtimalim var. Çünkü Yakutsk'ta en soğuk ay Aralık ve Aralık'ın sonu oluyormuş. Hatta eksi altmışa kadar düştüğü oluyormuş. Bakalım kaç derece göreceğim. Şimdi Yenisey Nehri'nin kenarına geldim. Bu nehir dünyadaki en uzun altıncı nehir. Uzunluğu beş bin beş yüz otuz dokuz kilometre. Ve buradan bile gözüküyor. Gerçekten çok temiz. Mesela şurada ördeklerin olduğu yerde ben suyun dibine kadar görebiliyorum. Belki kamerada çıkmıyordur ama kendi gözümle yani ne kadar temiz olduğunu görebiliyorum. Bu temizliğin sebebi de tabii ki etrafında nüfusun az olması. Bir önceki videoda Sibirya'da nüfus problemi olduğundan bahsetmiştim. Bunun iyi yanları da var. Mesela nehirler temiz kalıyor, çok fazla kirlenmiyor. Bir de karşıdaki köprüden biraz bahsedeyim. Bu köprü Rusya'daki en uzun köprülerden bir tanesiymiş. iki kilometreden daha uzun. Hem yayalar hem de araçlar kullanabiliyor. Tamamen nehrin üzerinden karşıya kadar geçiyor. Nehrin bu tarafı neredeyse tamamen donmuş. Hatta demin şurada üstünde yürümeye çalışıyorlardı. Ben de bir merdivenden ineyim, daha yakından bakalım.
Şimdi de Krasnoyarsk bölgesinin müzesine geldim. Önce bir dışından göstermek istedim çünkü dışı diğer Sibirya'daki müzelere çok fazla benzemiyor. Değişik tarzda bir bina. Bu müze bin sekiz yüz doksan sekiz yılında kurulmuş ve Sibirya'daki en eski ve en büyük müzelerden bir tanesiymiş. Şimdi içeri doğru ilerleyelim. Öncelikle harita üzerinde göstererek başlayayım. Bu karşıda gördüğünüz Krasnoyarsk Krayı'nın büyük bir haritası. Ben şu anda başkent Krasnoyarsk'tayım. Şu aşağıda beyaz büyük şekilde yazıyor. Şehrin nüfusu bir nokta bir milyon. Krayın genel nüfusu da iki nokta sekiz milyonmuş ve bu bölge çok büyük yüz ölçümü olarak Rusya'nın yüzde on üçünü oluşturuyormuş Krasnoyarsk bölgesi. Burada da yine çok güzel bir harita var. Size yakından göstereyim. Çok eskiden burada yaşayan toplulukları ve halkları gösteriyor. Aslında Yenisey Nehri Türk kültürü için de çok önemli. Çünkü Yenisey'in etrafında yaşayan birçok Türk topluluğu vardı. Özellikle Hakasya ve Tuva çevresinde. Burada çok az da olsa Hakasya'yı görebiliyoruz. Burada yazıyor Abakan şu andaki başkenti. Resimden biraz belli oluyordur diye düşünüyorum. Ama maalesef müzede çok fazla öyle Türk kültürüyle ilgili eşya yok. Biraz Moğol kültürüyle ilgili var. Ama asıl en önemlisi Yenisey yazıtları ile ilgili çok az da olsa birkaç parça görebiliyoruz. Şimdi yanına gidip onu anlatayım. Yenisey yazıtlarının sekizinci ve dokuzuncu yüzyılda yazıldığı tahmin ediliyor ve sonra on dokuzuncu yüzyılda Rus arkeologlar tarafından bulunuyor. Bugünkü Hakasya ve Tuva etrafında. Alfabe olarak da eski Türk runik alfabesi kullanılmış. Şöyle biraz yakından göstermeye çalışayım. Dilinin de Göktürk yazıtlarındaki dile çok benzediğini söylüyorlar. Maalesef burada sadece üç parça var ama şöyle bir göstermiş olayım. Bu gördüğünüzde daha kuzeydeki halkların kullandığı bir Sibirya çadırıymış. Şuradan göstereyim. O dönemlerde kullanılan avcılık eşyalarını görüyorsunuz burada da. Şimdi benim en sevdiğim kısma geldik. Sibirya ormanlarında yaşayan hayvanları görebileceğimiz bir alan var böyle. Krasnoyarsk bölgesi çok büyük ölçüde dağlar ve ormanlardan oluşuyor. O yüzden hayvan çeşitliliği de çok fazla. Güney kısmında tayga ormanları, kuzeye doğru da tundra başlıyor. Yavrusu da var burada. Burada da bu şekilde bilgi alabileceğimiz bir alan var. İngilizce yok maalesef ama Rusça şekilde her türlü bilgi var.
Çok güzel yapmışlar. Bu kısımda da en kuzeyinde yaşayan hayvanları görüyorsunuz. Krasnoyarsk bölgesi çünkü Arktik Okyanusu'na kadar devam ediyor. O yüzden bu şekilde hayvanları da görebiliyoruz müzede. Krasnoyarsk şehri bin altı yüz yirmi sekiz yılında aslında bir kale olarak kuruluyor. Burada da maketini görebilirsiniz. Bölgenin korunması amaçlanmış. Tabii sonrasında hem sanayinin gelişmesiyle hem de Transsibirya'nın buraya kadar gelmesiyle birlikte çok büyüyor ve bugün Sibirya'daki en büyük şehirlerden bir tanesi. Burada da güzel bir gemi var ama burada çok gözükmüyor. Üst kattan göstereyim. Yukarıdan da bu şekilde gözüküyor gemi. Bu müze üç katlı. En alt kat tamamen etnografyaya ayrılmış. Birinci kat ve ikinci kat biraz daha karışık. Aslında çok geniş bir müze. Ben sadece bazı yerlerini gösterebildim. Ama gelmişken üç dört saat en az gezilmesi gereken bir müze. Şimdi akşam oldu. Ben de şehrin ana caddesine geldim. Mira Prospekt burası. Kar yağışı devam ediyor. Böyle sokaklarda yürümek gerçekten çok keyifli. Bu cadde hem araçların kullandığı hem de yayaların kullandığı bir cadde. İki tarafında da birçok kafe ve restoran var. Ben de şimdi biraz yürüyüp etrafı göstereyim. Videonun kapanışını da böyle güzel karlı bir havada yapayım. Buradan sonra İrkutsk'a yani Baykal Gölü'ne doğru devam edeceğim. Krasnoyarsk bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.